Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta seviye yeni bir okuma parçası çalışması yapacağız. Parçamızın adı Japanese Culture, Japon kültürü. Japan is an unusual mixture of traditional and ultra-modern. Japonya bir sıra dışı karışımıdır geleneksel ve ultramodern kültürün. Although it looks quite Western, it is still Oriental in many ways. Batılı gibi görünmesine, tamamen batılı gibi görünmesine rağmen o halen doğulu bir kültüre sahiptir birçok alanda. Lifestyle, yaşam biçimi. A lot of Japanese households consist of both one or more traditional Japanese style rooms with tatami floors and modern rooms that usually have wooden floors. Çok sayıda Japon aile halkı, household aile halkı demektir arkadaşlar. Yani aile consist of both one or more traditional style rooms. Yani kapsamaktadır. İkisini birden. Şimdi neymiş onları sayacak. Bir veya daha fazla geleneksel Japon stili odaları kapsamaktadır. With tatami floors and modern rooms. Tatami dediği arkadaşlar bu Japonya'da bulunan hasır zemine deniyor. Hasır zemin ve modern odaları kapsamaktaymış. Ki onlar genellikle neymiş arkadaşlar? Tahta zemine sahiplermiş. Modern odalarmış. Yani hem modern odalar varmış hem de tatamilik kaplı floorlar varmış, zeminler varmış. Tatami mats on the floors are made of straw and measure roughly 180 cm and 990 cm. Zemindeki, yani zeminlerde tatami altlıkları, mats altlıklar demektir arkadaşlar. Are made of yapılmıştır. Straw samandan veya hasırdan yapılmıştır ve ölçüleri, yani ölçüleri gelmektedir ki roughly kabaca 180 santim 90 santim olarak gelmektedir. You should always take off your slippers and step on tatami mats only in socks or barefoot in order to protect them from damage.
Her zaman terliklerinizi çıkarmalısınız ve tatami altlıklarının üzerine adım atmalısınız. Step on. Step on adım atmak demektir. Sadece in socks, çoraplarla veya çıplak ayakla adım atmalısınız. Ne için? In order to protect them from damage. Onları hasardan korumak için, zarardan korumak için. In traditional homes, people sleep on the floor on a futon mattress, which is laid on the floor only during the night and kept in a closet during the daytime, so the bedroom can then also function as a living or dining room. Geleneksel evlerde insanlar zeminde uyumaktadır. A futon mattress, yani bir futon altlı, futon arkadaşlar Japon şiltesine deniyor. Mattress de döşek, Japon yapılmış olan döşeğe yatıyorlarmış arkadaşlar. Ki bu döşek which is laid on the floor only during the night and ki bu döşek sadece gece boyunca zeminde kalırmış arkadaşlar. Zemine örtülürmüş. Ve kept in a closet during the daytime ve bir dolap içerisinde gün boyunca saklanırmış. Bu yüzden oda, yatak odası can then also function as a living or dining room. Böylece yatak odası o zaman hatta şu şekilde de fonksiyon gösterebilirmiş. As a living, oturma veya dining room, yemek odası olarak da fonksiyonunu gösterebilirmiş. To relax at the end of a hard day, they enjoy a long soak bath in the ofuro, the traditional Japanese hot bath, which is usually next to the kitchen. Sıkı bir günün sonunda rahatlamak için onlar uzun bir banyodan, ofuro banyosundan hoşlanırlarmış. Yani ondan zevk alırlarmış, onu yaparlarmış. Yani ofuro banyosu yaparlarmış. The traditional Japanese hot bath. Bu Japonların geleneksel sıcak banyosuymuş. Which is usually next to the kitchen. O genellikle, bu banyo genellikle mutfağın yanındaymış. Food and eating. Yiyecek ve yeme kültürü. In Japan, some restaurants and private houses have Japanese style tables and cushions on the floor.
Japonya'da bazı restoranlar ve bazı özel evler Japon stili masalara ve minderlere sahipmiş zeminde. In a traditional Japanese house, a visitor should also expect to eat on the floor on a cushion in front of a low table. Bu geleneksel Japon evinde bir ziyaretçi aynı zamanda zeminde yemeği umabilir. On a cushion, minder üzerinde ve alçak bir masada yemeği umabilir. The Japanese usually eat with chopsticks, but they have knives and forks for visitors. Japonlar genellikle çubuklarla yemek yerler fakat ziyaretçileri için, misafirleri için bıçakları ve çatalları da bulunmaktadır. The Japanese say that food must be tasted with the eyes before it is tasted with the mouth. Japonlar belirtmektedir ki yemek ağızla tadılmadan önce gözlerle bir tadılmalıdır. The Japanese cuisine offers a great variety of dishes and regional specialties such as rice dishes, seafood dishes, noodle dishes and soybean dishes. Japon mutfağı, bu arkadaşlar cuisine mutfak demektir. Yani mutfak kültürünü yansıtıyor, yemek kültürünü yansıtıyor. Offers önermektedir, sunmaktadır. A great variety of dishes, yani büyük oranda çeşitlilikte tabaklar sunmaktadır. Ve regional specialties such as rice dishes ve bölgesel özellikler sunmaktadır. Ne gibi? Such as rice dishes. Şimdi bu such as ile birlikte saymaya başlayacak arkadaşlar. Such as gibi demektir. Yani such as'den sonra şu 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 diye sayıyor. Yani pirinç tabakları, seafood dishes, deniz ürünleri tabakları, noodle dishes, şehriye tabakları ve soybean, soya fasulyesi tabakları. Burada tabakları dedikleri arkadaşlar aslında yemeklerini kastediyor. Rice dishes have until recently been the most important in the Japanese cuisine. Pirinç tabakları, pirinç yemekleri son zamanlara kadar en önemli yemek olmuş Japon mutfağında.
Despite changes in eating patterns over the last decades and slowly decreasing rice consumption in recent years, rice remains one of the most important ingredients in Japan today and can be found in numerous dishes. Değişikliklere rağmen, bu despite'tan sonra isim geliyor arkadaşlar. Bunu genel kültür olarak aklımızda tutalım. Değişikliklere rağmen, neredeki değişiklikler? In eating patterns. Pattern modern demek arkadaşlar. Yemek yeme modellerindeki değişikliklere rağmen son 10 yıllarda ve ya azalan rice consumption'a, yani pirinç tüketimindeki düşüşe, yavaşça düşüşe rağmen son yıllardaki rice remains, yani bu kötü durumlara rağmen yemek, düzeltiyorum, pirinç remains kalmaktadır. Hala ayakta kalmaktadır. One of the most important ingredients in Japan today. Yani Japonya'da ingredients içerik demek arkadaşlar. En önemli içeriklerden birisi olarak kalmaktadır. And can be found in numerous dishes. Ve birçok sayıdaki yemekte hala bulunabilmektedir. Sushi is the most famous Japanese dish outside of Japan and one of the most popular dishes among the Japanese themselves, who usually enjoy sushi on special occasions. Sushi en meşhur Japon yemeğidir, tabağıdır Japonya'nın dışında ve one of the most popular dishes ve en önemli, en popüler tabaklardan, yemeklerden birisi Japonların arasında, who usually enjoy sushi, Japonların arasında kendi kendilerine sushi'den hoşlanan, on special occasions. Neymiş arkadaşlar? Özel durumlarda. Occasions durumlar demektir. Özel durumlarda. Yani hem sushi'den Japonlar kendi aralarında en popüler olarak, en popüler tabaklardan biri olarak hoşlanıyorlar ve özel durumlarda kullanıyorlar. Aynı zamanda Japonya'nın dışında da en ünlü yemekleriymiş arkadaşlar. The Japanese have a tea ceremony called Sado. Japonların Sado olarak isimlendirilen, adlandırılan bir çay eğlenceleri varmış, seremonileri varmış. It is a ritual way of preparing and drinking tea. O bir ritüel yöntemmiş. Hazırlamak ve yani çayı içmek ve hazırlamanın bir ritüel yöntemiymiş.
The custom has been strongly influenced by Zen Buddhism. Bu gelenek kuvvetli bir şekilde Zen Budizm tarafından etkilenmekteymiş. Nowadays, the tea ceremony is a relatively popular kind of hobby. Bugünlerde çay seremonisi oldukça ya da nispeten, relatively nispeten demektir arkadaşlar. Nispeten popüler bir çeşit hobiymiş. Many Japanese are interested in their own culture take tea ceremony lessons with a teacher. Çoğu Japonlar, bu kendi kültürlerine düşkün olan, ilgili olan çoğu Japon çay seremonisi dersleri alırmış bir öğretmenle. Tea ceremonies are held in traditional Japanese rooms in cultural community centers or private houses. Çay merasimleri veya seremonileri be held demek arkadaşlar yapılmak demektir. Yani bir toplantının yapılması gibi yapılmaktadır. Ne? Geleneksel Japon odalarında, kültürel topluluk merkezlerinde ki kültürel topluluk merkezlerindeki Japon odalarında, geleneksel Japon odalarında veya özel evlerde yapılırmış. Traditional Japanese dresses, geleneksel Japon kıyafetleri. Kimonos are traditional Japanese clothing. Kimonolar geleneksel Japon kıyafetidir. Kimonos are made of silk and are usually very expensive. Kimono ipekten yapılmaktadır ve genellikle pahalıdır. Nowadays they are worn at formal or traditional occasions such as funerals, weddings or tea ceremonies. Bugünlerde onlar resmi, yani formal resmi veya geleneksel durumlarda, olaylarda demektir arkadaşlar. Faaliyetlerde, aktivitelerde, occasions burada durum, faaliyet, aktivite anlamında kullanılıyor. Faaliyetlerde, aktivitelerde giyilmektedir. Ne gibi? Cenaze törenleri, düğünler veya çay seremonilerinde gibi. Kimonos can still sometimes be seen in daily life. Kimonolar hala bazen günlük yaşamda da görülmektedir veya görülebilir.
Kimonos differ in style and color depending on the occasion on which they are worn and the age and marital status of the person wearing them. Kimonolar farklı olmaktadır. Different farklı olmak demektir arkadaşlar. Stile göre ve renge göre farklı olmaktadır. Depending on bağlı olarak, neye bağlı olarak? The occasion olaya bağlı olarak, yani faaliyete bağlı olarak, on which they are worn giyildiği faaliyete bağlı olarak farklı olmaktadır. Yaşa bağlı olarak ve marital status'e, marital status evlilik durumu arkadaşlar. Yani evli mi bekar mı onu belirten durum demektir. Evlilik durumuna göre, kişinin evlilik durumuna göre değişmektedir ki onu giyen kişilerin evlilik durumuna, yaşına veya giydikleri faaliyete göre değişmektedir diyor. To put on a kimono needs some practice. Bir kimonoyu giymek ne gerektirmekteymiş arkadaşlar? Bazı pratikler gerektirmekteymiş. Yani pratik yapmanız gerekiyor diyor. Especially tying the belt obi alone is difficult. So many people require assistance. Özellikle kemeri, obi olarak isimlendirilen kemeri yalnız başınıza giymek zordur diyor. Çok insan, çok fazla insan yardım ihtiyacı duymaktadır. Wearing a kimono properly includes a proper hairstyle, traditional shoes, socks and a small handbag for women. Bir kimonoyu uygun bir şekilde giymek şunu içermektedir. Bir uygun saç stili, geleneksel ayakkabılar, çoraplar ve küçük bir kadınlar için çanta içermektedir diyor. Evet arkadaşlar, burada okuma parçamızı açıklama olarak sonlandırıyoruz. Şimdi açıklama olmadan anlamanızı pekiştirmek için bir çalışma şeklinde açıklama olmadan okuma yapacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Japanese culture. Japan is an unusual mixture of traditional and ultra-modern. Although it looks quite Western, it is still Oriental in many ways. Lifestyle. A lot of Japanese households consist of both one or more traditional Japanese style rooms with tatami floors and modern rooms that usually have wooden floors. Tatami mats on the floors are made of straw and measure roughly 180 cm and 90 centimeters. You should always take off your slippers and step on tatami mats only in socks or barefoot in order to protect them from damage.
In traditional homes, people sleep on the floor on a futon mattress, which is laid on the floor only during the night and kept in a closet during the daytime, so the bedroom can then also function as a living or dining room. To relax at the end of a hard day, they enjoy a long soak bath in the ofuro, the traditional Japanese hot bath, which is usually next to the kitchen. Food and eating. In Japan, some restaurants and private houses have Japanese-style tables and cushions on the floor. In a traditional Japanese house, a visitor should also expect to eat on the floor on a cushion in front of a low table. The Japanese usually eat with chopsticks, but they have knives and forks for visitors. The Japanese say that food must be tasted with the eyes before it is tasted with the mouth. The Japanese cuisine offers a great variety of dishes and regional specialties, such as rice dishes, seafood dishes, noodle dishes, and soybean dishes. Rice dishes have until recently been the most important food in the Japanese cuisine. Despite changes in eating patterns over the last decades and slowly decreasing rice consumption in recent years, rice remains one of the most important ingredients in Japan today and can be found in numerous dishes. Sushi is the most famous Japanese dish outside of Japan and one of the most popular dishes among the Japanese themselves, who usually enjoy sushi on special occasions. The Japanese have a tea ceremony called Sado. It is a ritual way of preparing and drinking tea. The custom has been strongly influenced by Zen Buddhism. Nowadays, the tea ceremony is a relatively popular kind of hobby. Many Japanese who are interested in their own culture take tea ceremony lessons with a teacher. Tea ceremonies are held in traditional Japanese rooms in cultural community centers or private houses. Traditional Japanese dresses. Kimonos are traditional Japanese clothing. Kimonos are made of silk and are usually very expensive. Nowadays, they are worn at formal or traditional occasions such as funerals, weddings, or tea ceremonies. Kimonos can still sometimes be seen in daily life.
Kimonos differ in style and color depending on the occasion on which they are worn and the age and marital status of the person wearing them. To put on a kimono needs some practice, especially tying the belt obi alone is difficult. So many people require assistance. Wearing a kimono properly includes a proper hairstyle, traditional shoes, socks and a small handbag for women. Evet arkadaşlar, burada okumamızı sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, birçok kelime ve gramer yapısını bir yerde pekiştirme imkanına sahip olduk. Bunları tekrar ettiğiniz sürece daha da pekişeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Pronunciation konusuna, yani telaffuz konusuna gelecek olursak da arkadaşlar, bu şekilde benimle birlikte tekrar ettiğiniz sürece arkadaşlar, sesli de kendiniz okuduğunuz sürece bu telaffuz konusunu daha iyi geliştirebilirsiniz. Tabii ki eksikleriniz olacak. Benim de eksiklerim var. Yani bunu %100 bir Türk olarak yapabilmesi çok mümkün görünmüyor. Çok farklı aksanlar görebilirsiniz arkadaşlar ama yani bu şekilde benimle birlikte yaparsanız %95, %96 oranında bu işi kotarabilirsiniz diyelim arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.